Malatya'nın Arguvan ilçesindeyiz sevgili izleyiciler ve Siyaset Ajandası programına bu kez Arguvan ilçesiyle devam etmek istedik. Türkü festivalleriyle dillere destan olan ilçemiz Arguvan'dayız ama biz daha çok bilinmeyenleri konuşmak istiyoruz. Lavanta bahçelerini artık herkes biliyor. İşte e, Arguvan'da çok güzel ürünler üretiliyor. Özellikle organik tarım anlamında örnek çalışmalar yapılıyor gerçekten burada. Arguvan'ın bütün bilinmeyenlerini Arguvan Belediye Başkanı Mehmet Kızıldaş'tan dinleyeceğiz. Öncelikle efendim e, bu teklifimizi kabul ettiğiniz için, bizleri bugün burada ağırladığınız için teşekkür ederek başlamak istiyorum ben.
E, bu noktada bizlere bu fırsatı verdiğiniz için yaptığımız faaliyetleri, çalışmaları kamuoyuyla paylaşabilmek adına e, böyle bir fırsatı verdiğiniz için biz de size teşekkür ediyoruz. Arguvan'a hoş geldiniz diyoruz.
Arguvan deyince Arguvan'ı artık herkes biliyor. Ama biz daha çok Arguvan'ın bilinmeyenlerini konuşalım efendim. İstihdam, istihdamdan başlamak istiyorum ben özellikle. Çünkü sizin istihdam anlamında çok özel iki projeniz var. Bunları sizden dinlemek istiyoruz. Birini herkes biliyor ama birini de ilk kez ben buraya itiraf ediyorum gelince öğrendim. Ee, çok da hoşuma gitti. Temizlik ürünleri fabrikasından <laughs> bahsediyorum ama ayrıntıları sizden dinleyelim. Buyurun.
Arguvan kendi ismi büyük, coğrafik anlamda küçük bir ilçemiz ama e, ilçemizin bu noktadaki tanınırlığı, bilinirliği sadece Malatya'nın değil, ülkemizin, hatta ülkemizin sınırlarının da dışına taştı. Söylediğiniz gibi biz belediyeciliği tercih ederken, e, yönetime gelirken, e, böyle bir görevi ve sorumluluğu üstlenirken temel amaçlarımızdan birisi de ilçemizin genel tahlilini yaptığımızda ilçemizdeki en büyük eksikliklerden birisi olan, ilçemizdeki en büyük ihtiyaçlardan birisi olan da istihdam sorunuydu. E, bu anlamda biz e, istihdam sağlayabilmek adına, ilçemizdeki insanların evine ekmek götürebilmeleri adına ne yapabiliriz diye e, düşünürken bazı hemşerilerimizle de yaptığımız istişareler sonucunda böyle bir Devletin de böyle bir şeyi vardı. Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerinde e, temizlik ürünleri üreten e, kamu kurumlarının da yüzde elli bir ortaklığı olduğu noktada e, Devlet Malzeme Ofisi'nin cazibe merkezi kataloğuna girmeleri çok daha e, uygun olabileceği noktasından yola çıkarak ilçemizde bir temizlik ürünleri fabrikası kurduk. Hı hı. Ve bu fabrikada da çalışmalara başlattık. Yaklaşık bir buçuk yılı aşan bir süredirli e, faaliyette. Burada e, toplamda on yedi insanımız çalışıyor şu anda. E, Devlet Malzeme Ofisi'nin listesine girdik ve e, iki bin yirmi bir yılı itibariyle de e, kamu kurumlarından e, siparişlerimiz gelmeye başladı. E, çok da güzel siparişlerimiz geliyor. Bu şu anda e, fabrikamız e, faaliyette, mesai yaparak bu ürünlerin e, karşılanmasına çalışıyoruz. Baktık ki burası mevcut yerimiz bize küçük geliyor. Hı hı. Şu anda fabrikamızı büyütecek bin beş yüz metrekare oturumu ve iki bin metrekare kapalı alanı olan bir yeni bir alana taşımayı hedefliyoruz. Bu noktada da proje çalışmalarımız sürüyor. Önümüzdeki günlerde projemiz bittikten sonra ihaleye çıkacağız ve yaklaşık üç dört ay içerisinde de fabrikamızı kurup binamızı da oraya taşıyarak daha rahat hizmet verebilme, daha rahat üretim sağlayabilme ve daha çok insana istihdam sağlayabilmek açısından böyle bir çalışmamız sürüyor. Hı hı. Umuyoruz ki bu fabrikamız çok sayıda hemşerimize istihdam sağlamamızda bir vesile olacak.
Arguvan gibi bir ilçede iki tane istihdam sağlayan fabrikanın olması da gerçekten büyük bir başarı. E, takdire şayan çalışmalar gerçekten başkanım. Ve e, şu anda masamızda, görü-, sehpamızda görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Arguvan'da yetişen ürünlerimiz, işte e, bulgur çeşitlerinden tutun da nohuta kadar, nohuttan fasulyeye kadar, hatta tarhanaya kadar birçok ürün, tarhana, erişte, işte ismini şu anda sayamıyorum ama bütün e, tahıl ürünleri şu anda masamızda mevcut ve hepsi de Arguvan'da üretiliyor. Arguvan Bulgur Fabrikası'nda üretiliyor. Hatta Arguvan'da da paketleniyor sevgili izleyiciler. Gerçekten büyük bir başarı. Bu alanda da istihdam sağlıyor Arguvan ve diğer belediyelere örnek teşkil ediyor bu anlamda. Başkanım, nasıl esinlendiniz?
İlçeye geldiğimizde benim çocukluk yıllarımdan biliyorum. Bizim Arguvan'ın bulguru meşhurdur. Farklı ilçelerden, farklı illerden, hatta İstanbul, Ankara gibi büyük illerden insanlar bulgur ihtiyaçlarını Arguvan'dan alırlardı. Bunun sebebi de bizim bölgemizde yetişen bir buğday cinsiydi. Sarı Bursa buğdayı diye bilinen bu buğday cinsinin bulguru çok güzeldir. Bunun su çekme özelliği, yağ çekme özelliği çok farklı, diğer buğday cinslerinden farklı olduğu için de Doğal olarak da pilava çok farklı bir lezzet katıyor. Bu nedenle biz geldiğimizde e, bu buğday cinsinin var olduğunu bildiğimiz için e, şey yaptık, araştırdık. Acaba dedik e, buğdayın tohumunu tekrar bulabilir miyiz diye. Tabii verimi düşük olduğu için, verim düşük olduğu için buğday cinsinin e, çok insanlarımızın tercih etmediği bir e, buğday cinsi. Ama biz buğdayı araştırdık, uzun e, bir süre sonrasında bu tohumu bulduk. Bulunca da yıllar içerisinde ekerek çoğalttık ve çoğaltınca da e, bulgur yapmaya başladık. Bununla beraber e, bulgurla beraber nohut, beraberinde mercimek, e, daha sonrasında tarhana, erişte gibi ürünleri de e, katarak böyle bir e, çalışmaya başladık. E, baktık ki hemşerilerimiz birkaç yıl yaptık bunu, amatörce yaptık. E, tüketiyoruz ve yetişmiyor. Çok sayıda insan e, bunu istiyor. İşte bir süre sonra tükeniyor ve e, farklı illerden, farklı e, şehirlerden talep eden hemşerilerimizin ihtiyaçlarına cevap veremiyoruz. Bu sefer biz bu işi biraz daha e, profesyonelleştirelim, biraz daha e, modernleştirelim, biraz daha e, üretimi artıralım ki e, üretimi artırırken de burada temel hedefimiz de zaten e, hemşerilerimizin, buradaki üreticilerin, çiftçilerin e, alın terinin karşılığını bulması, onların daha fazla üretim yapabilmelerini sağlamak, hatta e, ürettikleri ürünleri de değerine satabilmelerini sağlamak e, hedefiyle yola çıkmıştık. Bunu da e, sağladık ve biz e, sonrasında bir bulgur fabrikası kurmayı planladık ve bu kurduğumuz fabrika belki e, şey anlamında, e, kapasite anlamında demeyelim ama kalite anlamında herhalde sanıyorum ki Türkiye'de olmayan bir kaliteyle kurduk. Çünkü bulgurun temas ettiği tüm yüzeylerin kalite e, standartlarına, yani gıda standartlarına uygun paslanmaz çelikten yaptık. O nedenle de e, Türkiye'deki bulgur fabrikalarından ayrışıyoruz. Tabii yaptığımız bu ürünleri bir de e, pazarlamak gerekiyordu. Pazarlamak için de e, belirli kurallar, belirli kriterler, e, yasal anlamda e, bunları yerine getirmek gerekiyordu. Biz ilgili kurumlardan, Tarım Bakanlığı'ndan, Tarım İl Müdürlüklerinden, Ticaret Odası'ndan e, tüm yasal izinleri aldık, barkod numaralarını aldık ve ürettiğimiz ürünlerin e, Türkiye'deki tüm marketlerde rahatlıkla satılabilecek bir pozisyona getirdik. Bulgur fabrikasının e, akabinde hemen yanında bir de ambalajlama paketleme tesisi kurduk. Orada da makinalaştık ve o şekilde de çok rahatlıkla e, ürünlerimizi paketliyoruz. Ha, nerelerde satıyorsunuz derseniz, bizim Türkiye'de e, İlk defa bir ilki başardığımız meslek gruplarımız var bizim Türkiye'li hemşerilerimiz, Arguvanlı hemşerilerimiz, Türkiye'nin her tarafındaki olan ve Arguvan'ın yetiştirmiş olduğu çok önemli bilim insanları, çok önemli değerler. Bunların hepsinin gruplarımız var bizim. Bu gruplarda paylaşıyoruz ve bu gruplar özellikle bizim potansiyel bu ürünlerimizin temel tüketicileri. Tabii ki bunlarla tüketebilmemiz mümkün değildi. Daha sonrasında da farklı kurumlarla ilişkilerimiz oluştu. İşte, Türkiye'de de çok bilinen e, Ovacık Kooperatifi e, ki bunu herkes bilir. E, işte Mehmet Maçoğlu'nun, şu anda Tunceli Belediye Başkanı olan Mehmet Maçoğlu'nun kurmuş olduğu kooperatifti. Bunların Türkiye genelinde on sekiz tane şubeleri var Ovacık Kooperatifi'nin. E, on sekiz şubenin hepsi de bizim ürünlerimizi sattılar ve satmaya da devam ediyorlar. E, pazar sorunumuz yok. Çünkü e, Türkiye'de çok sayıda Sosyal Demokrat Belediye'nin de marketleri var ki onların da talepleri olmasına rağmen biz bu sene onlara da ürün veremedik, yetiştiremedik. Ee, önümüzdeki yıl daha da üretimimizi, kapasitemizi artırarak devam etmek istiyoruz.
Sokağa çıktığınızda, vatandaşla sohbet ettiğinizde, onlarla birlikte oturup bir bardak sıcak çayı yudumladığınızda size dönüşler nasıl oluyor başkanım? Ne diyorlar düşüncelerine ya da nasıl bir taleple geliyorlar?
Yani iki bin on dört yılında belediyeye aldığımızda, göreve başladığımızda bir baktık ki e, ilçemizin toplam altı tane aracı var. Koca Arguvan ilçesinin. Bunun üç tanesi de hurda yürümüyor. iki bin on dört yılında Arguvan'da, bunu söylemek çok da böyle söylerken de zorlanıyorum ama cenazeler traktörün kasasında taşınıyordu. Maalesef geldiğimizde ilçe ve belediyemiz bu haldeydi. Çok miktarda da borcu da vardı. Ama biz geldikten sonra e, farklı belediyelerden aldığımız, ki bunların en başında da Ataşehir Belediye Başkanı'na da çok teşekkür ediyorum. Ataşehir Belediyesi'nin bize çok ciddi bir desteği, katkısı oldu. sekiz tane araç verdi bize. Bugün otuzun üzerinde aracımız var. Biz geldiğimizde Arguvan Belediyesi'nin toplam çalışanı on üçtü, işçi, memur dahil, kadrolu, kadrosuz. Ama bugün belediyemizin iştiraklerimizle birlikte toplam çalışan sayımız mevsimlikleri de kattığımız zaman bu seksen beş doksanı buluyor. Ama sabit çalışan personel sayımız şu anda yetmiş beş kişi. Ee, çok önemli, ilçemize çok önemli ve kat, şeyler kattık. Mesela bir kültür kompleksimiz var Arguvan'da. Yani bizim işte sizler de çok geziyorsunuz. Belki ilçemizdeki kültür kompleksini gördüğünüzde ve bugüne kadar gelen herkes e, tarafından da söyleniyor. Bir ilçelerimizde olmayan bir kültür kompleksi e, buraya kazandırdık. Bunu da gene Ataşehir Belediyesi bize kardeş belediyecilik projesi kapsamında yaptı.
İş tefrişatını da bizim dostlarımız, hemşerilerimiz, ücretsiz e, arkadaşlarımız karşıladılar. Onlara da, Ataşehir Belediye Başkanı'na da bu konuda araç gereç konusunda, diğer konularda bize desteğini esirgemeyen bölge milletvekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız Veli Ağbaba'ya da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, onun da çok desteklerini gördük. E, bugün biz bu kültür kompleksinde, belki sormadınız ama ben yeri gelmişken çok önemsediğim için söyleyeyim.
Hı hı. Evet, buyurun.
E, kültür kompleksinin içerisinde birçok e, birim var. Bunların içerisinde işte bir konferans salonumuz var, işte bir türkü evimiz var, türkü müzesi olarak yaptığımız bir yerimiz var.
Hı hı.
E, otelimiz var. Daha önce Arguvan'da otel yoktu.
Hı hı.
on sekiz odeli bir otel kazandırdık.
Evet.
Çok şık, çok güzel, çok nezih, çok da temiz bir restoran kazandırdık. İşte biraz önceki bahsettiğim konferans salonunda biz uluslararası bilim kongreleri düzenliyoruz. Bu noktada da gene ilçemizin yetiştirmiş olduğu, ülkemizin de gururu olan, hepimizin e, gurur duyduğu, isminin geçtiği yerde göğsümüzün kabardığı e, hemşerimiz Profesör Doktor Sezai Yılmaz'a da çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Burada e, Karaciğer Nakil Enstitüsü'nün birçok uluslararası toplantılarını yaptık. İşte pandemi nedeniyle belki bir süre ara verildi ama bundan sonra bu toplantılar burada da devam edecek. Sanayi esnafımız gerçekten çok ilkel koşullarda çalışıyordu.
Evet.
Yani derme çatma barakalarda, içerisinde duşu, tuvaleti, suyu olmayan dükkanlar, işte yağmur yağdığında çatısı akan, kar yağdığında içeriye kar dolan dükkanlardı. Burada çok kötü koşullarda çalışıyorlardı. Bunu gördüğümüzde e, bunun böyle olmaması gerektiğini, Arguvan'a yakışmamadığını e, gördüğümüzden hemen bir proje çizdirdik ve bu projeyi de e, hayata geçirdik. yirmi altı tane dükkan yaptık. Şu anda hemşerilerimiz her dükkanın içerisinde duş var, tuvalet var. Çok modern, güzel bir sanayi sitesi kurduk ki buradan da gözüküyor aslında. Pencereden baktığımızda da gözüküyor zaten.
Hı hı.
E, hemşerilerimiz de hem hizmet alan hemşerilerimiz hem hizmet veren hemşerilerimiz çok daha insani koşullarda e, çalışıyorlar, hizmet veriyorlar. Ve her gördüklerinde de bize dua ediyorlar, e, teşekkür ediyorlar. Buna ihtiyaç vardı. İlçemizin ihtiyacı olan her şeyi e, peyderpey yerine getirmeye çalışıyoruz. Çok önemsediğimiz konulardan birisiydi.
Özellikle bu sosyal konutlar projeniz de çok güzeldi. Peki başkanım, bunda hangi hususlara dikkat ettiniz?
Şimdi ilçemize geldiğimizde özellikle ilçemiz dışından gelen memurların e, ilçede gidiş geliş yaptıklarını, ile gidiş geliş yaptıklarını gördük ve bunun nedenini sorduğumuzda ilçede kiralık evin olma, kiralık evlerin olmadığını söylediler. E, yaklaşık yüz yüz yirmi arasında memurumuz, öğretmenimiz, polisimiz, farklı işte maliyede, nüfusta çalışan e, memur arkadaşlarımız ile gidiş geliş yapıyorlar.
Burada bir baktık ki konut eksikliği var. Bu anlamda ne yapabiliriz diye e, düşünürken biz önce e, kendi gücümüzle yapabileceğimiz bir e, projelere e, baktık.
Hı hı.
Bir de e, TOKİ ile işbirliği yaparak neler yapabiliriz diye düşündük. Baktı, araştırdığımızda e, arsa sıkıntısı olduğunu gördük ve biz e, imarlı alan içerisinde Arguvan Belediyesi olarak on dönüm bir yer satın aldık. Herkes, diğer belediyeler yer satarken biz satın aldık ve burada konut üretimi yapmayı planladık ve TOKİ ile de görüşmelerimiz e, oldu. Belirli bir aşamaya, belirli bir noktaya kadar da getirdik. Ama maalesef e, devletin yatırımları durdurması noktasında öylece kaldı. Ama bundan sonra burayı tekrar harekete geçireceğiz ama ayrıca biz Arguvan Belediyesi olarak e, kendimiz sosyal konut ürettik. Bunları da gene aynı şekilde iki katlı ürettik ve şu anda da e, kiraya verdik.
Temizlik ürünleri fabrikanız var. Burada istihdam sağlıyorsunuz. Peki e, temizlik ürünleri üzerine gitmek nereden aklınıza geldi? Lavanta bu anlamda etkili oldu mu?
Lavanta e, çok lavantayı ilk duyduğumuzda Malatya Büyükşehir Belediyesi ile e, Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığı ile ortak bir proje yaptık lavantada.
Hı hı.
E, yaklaşık kırk iki dönümlük bir alanda lavanta yaptık. Çok da ses getirdi.
Hı hı.
Yani birçok ulusal anlamdaki yayın yapan televizyonlar, birçok farklı kuruluşlar e, gelerek işte burada çekimler yaptılar, lavantayı görüntülediler.
Hı hı.
Çok farklı fotoğraf sanatçıları gruplar halinde geldiler. E, belki biz bunu yeterince turizme çeviremedik ama önümüzdeki süreçte bunu turizme çevirmeyi de planlıyoruz.
Hı hı.
E, işte gündüz çekimleri, gece çekimleri yapıldı lavanta bahçelerinde. E, lavantanın bizim e, temizlik ürünleri noktasında bir etkisi mutlaka var. Çünkü sonuçta e, o bir e, kokusu var.
Mis gibi kokusuyla tabii ki.
E, şu andaki ürettiğimiz ürünlerin e, birçoğunda da lavantayı, lavantanın esansını kullanıyoruz.
Hı hı.
E, temel kullandığımız e, koku lavanta kokusu. E, bu anlamda lavantanın etkisi oldu diyebiliriz.
En çok önemsediğiniz proje hangisi? En çok üzerinde durduğunuz, aman aman benim göz bebeğim dediğiniz çalışma hangisi? Ona değinelim, diğer çalışmalara değinelim.
İlçenin her eksiği bizim için önemli.
Evet.
O nedenle biz e, projelerimizi mutlaka e, planlarken ederken e, önem sırasına göre alıyoruz. E, ama bununla birlikte bir de uygulanabilirliği, hayata geçirilebilirliği, bunları da e, göz önüne alarak projelerimizi yürütüyoruz. Örneğin bizim ilçemizde bir akaryakıt istasyonu yoktu. Çok büyük bir eksiklikti. Gerçekten e, belki ilçemizde yaşayan hemşerilerimiz bunun Olmadığını biliyor ama e, ilçemizin dışından gelen insanlar, farklı dışarıdan gelen misafirlerimiz sonuçta ilçeye gelirken işte bir ilçeye geldiklerinde burada ihtiyaçlarını, akaryakıt ihtiyaçlarını karşılayabileceklerini düşünerek gelip burada zaman zaman sıkıntı çektiklerini gördük. Bu nedenle girişimci dostlarımızın, girişimci hemşerilerimizin böyle bir e, şeyi yapmalarını bekledik ama baktık ki e, bu olmadı.
Hı hı.
Biz e, belediye olarak, yerel yönetim olarak bu konuda hemen e, gerekli çalışmaları başlattık.
Evet. Bu da ses getirdi. Medyada yer aldı.
Evet, e, bir e, ilçemize çok güzel bir akaryakıt istasyonu kurduk.
Hı.
Ve daha sonrasında da e, kooperatifimize de kiraya verdik.
Hı hı.
Kooperatifimiz şu anda çalıştırıyor. E, hemşerilerimiz tarafından da, buradaki yaşayan insanlarımız tarafından da e, çok e, olumlu karşılandı. Çok büyük olumlu tepkiler aldık.
Hı hı.
E, bizim özellikle Arguvan'ın dışında yaşayan, yurt dışında yaşayan, e, Arguvan ve Malatya'nın dışında yaşayan hemşerilerimiz bizi çok iyi takip ediyorlar. Çok iyi takip ediyorlar sosyal medya üzerinden.
Hı hı.
Zaman zaman işte şehirlere gittiğimizde, farklı kentlere gittiğimizde, hemşerilerimizle oturduğumuzda, konuştuğumuzda inanın Arguvan'da yaşayan, Arguvan'daki hemşerilerimizden daha çok bizim projelerimizi, ne yaptığımızı, nasıl adım attığımızı, nerede durduğumuzu, nerede oturduğumuzu, hangi projelerdeki faaliyetlerimizin ne kadar olduğunu çok iyi takip ediyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor tabii. Yaptığımız işlerin hemşerilerimiz tarafından da takip edilmesi, beğenilir olması, takdir edilmesi insanın doğasında da vardır. Bu kurumlarda da vardır. E, işlerin beğenilmesi, takdir edilmesi bizi de mutlu ediyor doğrusu.
Arguvan Belediyesi'nin şu anda borcu var mı? Ya da siz iki bin on dörtte geldiğiniz dönemde, e, durum neydi? Şu andaki durum ne?
Sinem Hanım, e, biz geldiğimizde o dönemde Arguvan Belediyesi'nin yüklü bir miktarda borcu vardı. İşte
Ne kadar mesela başkanım?
o dönemde bizim kendi şeyimize göre yaklaşık bir milyona yakın bir borç vardı. Bunların tamamını ödedik. Bütün sosyal kurumlarla olan e, borçlarımızı da ödedik. Çok şükür e, borcumuz yok.
Şu anda borcunuz?
Size bahsettiğimiz tüm bu projelerin hepsini de belediyemizin kendi öz kaynaklarıyla yapıyoruz. Kredi almadan. İşte çok e, yüksek rakamlı olan bir sanayi sitemiz, konutlarımız, bulgur fabrikamız, akaryakıt istasyonumuz, temizlik fabrikamız, bunların tamamını kendi belediyemizin ambalajlama paketleme tesisimize dahil olmak üzere e, bunların bedellerini e, tamamını belediyemizin öz kaynaklarıyla yaptık ve kesinlikle de kredide kullanmadan.
Hemen hemen her şeyi konuştuk galiba Arguvan'la alakalı. Kaçırdığımız bir şey var mı bilmiyorum. O kadar çok şeyden bahsettik ki. Var mı başkanım kaçırdığımız, konuşmayı unuttuğumuz bir şeyler?
Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki süreçte hedeflerimiz arasında, projelerimiz arasında bir de e, Arguvan Doğal Kırsal Kalkınma Kooperatifi ile birlikte yöremize çok da yakışacak olan, ihtiyacı olan bir e, yem fabrikası projemiz var.
Evet, muhteşem.
Bunun da çalışmalarına başladık. E, bir çalışma yürütüyoruz. İnşallah önümüzdeki yani yaz bu e, fabrikayı da Arguvan'a kazandırırsak hem istihdam anlamında hem de buradaki hem yetişen arpanın ham maddesi, yemin ham maddesi arpa, hem bu bizde de çok miktarda arpa üretiliyor.
Değerlenmiş olacak.
Hem üreticimizin üretmiş olduğu arpanın değerlenmesi, aynı zamanda da yem olarak da hayvanlar, hayvancılık yapan hemşerilerimizin tükettiği yemin de kendi yöremizde, kendi bölgemizde e, imal edilmesi, e, bunun sağlanması ve aynı zamanda da e, üreticilerimizin de bu noktada daha uygun koşullarda e, yem alabilmelerini sağlamak ve e, bununla birlikte e, birçok insanımızı da istihdam etmek.
Yeme ulaşma.
Bu noktada bir düşüncemiz var.
Ee, başkanım şunu da sormak istiyorum. Hemen belediyeleri, Arguvan'ı birçok şeyi konuştuk ama spor. Spor da hayatımızın bir parçası ve Arguvan Belediye Spor gerçekten e, yıllardır başarılarıyla adından söz ettiriyor.
Onu konuşma.
Ve şu anda e, Bal Ligi'nde de önemli bir performans sergiliyor. Ne düşünüyorsunuz bu e, küçücük ilçenin e, Arguvan Belediyespor'un bu kadar başarılı olmasındaki sır nedir?
Teşekkür ediyorum. Doğru söylüyorsunuz. yedi bin beş yüz nüfuslu, aşağı yukarı Malatya'nın ilçeleri içerisinde küçüklük bakımından sondan üçüncü sıradayız. Küçük bir ilçe olmamıza rağmen e, sporda oldukça başarılıyız. Kurulduğumuz günden bu yana, biz geldikten sonra Arguvan Belediyespor'u kurduk. O günden bu yana hep başarılı bir grafik çizdik ve son üç yılda e, Bal Ligi'ne çıkmak için final oynamıştık. Finalde kaybetmiştik ama bu sene bunu da başardık. Bölgesel e, bal, bölgesel lige çıktık. E, bu noktada başarı birlik ve beraberlikten gelir. E, biz sporu önemsiyoruz. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi sporu da önemsiyoruz. Gençlerimizin e, bu noktada kötü alışkanlıklardan uzaklaşması, kendilerini spora vermeleri, e, sağlıklı şekilde gelişmeleri için sporun e, önemli olduğunu e, düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu noktada tabii ki bunun bir de maliyeti var tabii. Diyeceksiniz ki işte küçük bir ilçe, bunu nasıl karşılıyorsunuz, bunun altından nasıl kalkıyorsunuz?
Özellikle Bal Ligi'ne çıktıktan sonra çok ciddi bir bütçe, orada kalabilmek, bir üst ligi, üçüncü ligi hedeflemek ki biz e, bu noktada e, üçüncü ligi hedef koyduk kendimize. E, hemşerilerimizle paylaştık. E, bize daha önce de destek sunan hemşerilerimiz vardı. E, bunlar da Mersin grubu çok e, önemli bir destek sunuyordu geçmiş yıllarda bize. Oradaki iş insanı hemşerilerimiz. E, bu sene oralar, onlarla da oturup paylaştık. İşte bölgeselliğe çıktık artık. Burada mali gücümüz, yükümüz biraz daha arttı diye. Hele de şampiyonluk hedeflersek bu daha da fazlalaşacak, katlanacak diye. Or, e, iş insanı hemşerilerimize e, yönetimde görev almalarını, e, kulüp başkanlığı üstlenmelerini teklifinde bulunduk. Sağ olsun işte bu İstanbul, e, pardon Mersin'de e, mermer işi yapan hemşerimiz Cemal Altun bu başkanlık teklifimizi kabul etti. Oradaki hemşerilerimiz de görev almayı, yönetimde görev almayı diğer hemşerilerimiz kabul etti. Mersin'de yaşayan, İstanbul'da yaşayan hemşerilerimiz, Malatya'daki hemşerilerimiz bunlar kabul etti. Çok iyi bir yönetim oluşturduk. Arguvan Belediyespor'un yönetiminde beş tane profesör var. Düşünebiliyor musunuz? Ki bunların e, içerisindeki Türkiye'ye mal olmuş, dünyaya mal olmuş hemşerilerimiz işte Sezai Yılmaz gibi, Temel, Yılmaz, Temel Yılmaz gibi, Gazi Gülbaş gibi, Hülya Turgut gibi, Aydemir Hoca gibi, e, bir gün Abidin Hoca gibi çok sayıda işte e, bilim insanı hemşerimiz, gene Ali Kılıç gibi, işte Haydar Aslan Türk gibi, Ata Akbal gibi iş insanlarımız da, e, Fahrettin Kayhan gibi hemşerilerimiz, e, Güllü Tuncer, bunlar da yönetimde görev aldılar. E, bu bizim için de onurlandırıcıydı, gurur vericiydi. E, önümüze de iyi bir hedef koyduk. Bu sene üçüncü lige çıkacağız diye de bir hedef koyduk. E, şu ana kadar da transferlerimizle, çalışmalarımızla bu hedefimize ulaşacağımızı izlenimi de bizde, e, bu umut da bizde kesinlikle var. E, Arguvan'da herkes artık Arguvan Belediyespor üçüncü lige çıkacak diye esnafa da sorsanız, sokaktaki insana da sorsanız bu sene kesinlikle şampiyonuz diye e, bir şey var, heyecan var. Bir böyle bir e, herkesin içerisinde e, beklenti var. E, umuyoruz ki centilmen bir şekilde bugüne kadar Arguvan'a yakışır bir takım ve temel hedefimiz o. Arguvan'a ve Arguvanlılara yakışır bir e, çalışmayla, Arguvanlılara yakışır bir sahadaki mücadeleyle bir üstlüğe çıkmayı hedefliyoruz. E, umuyoruz ki sezon sonunda bu başarıyı da elde edeceğiz.
Evet. Umarız e, daha da başarılı olursunuz başkanım. Her anlamda yolunuz açık olsun diyoruz ve bu güzel e, program için de ben bir kez daha teşekkür ediyorum efendim.
E, ben de sizlere tekrar e, busabah ailesine teşekkür ediyorum. Tüm emekçilerine e, sizlerin şahsınızda teşekkür ediyoruz. E, umuyoruz ki yeni projelerle, yeni zamanlarda gene aynı şekilde e, bu güzellikleri de sizlerin aracılığıyla, kamuoyuyla paylaşmış oluruz.
Evet sevgili izleyiciler, Malatya'nın muhteşem ilçelerinden biri olan Arguvan'dayız ve Arguvan Belediye Başkanı Mehmet Kızıldaş'la çok önemli, çok güzel bir program, çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik efendim ve bir siyaset ajandası programının daha sonuna geldik. Haftaya yeni konularla, yeni konuklarla tekrar karşınızda olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.